Selam oyun severler. Bugün çok güzel bir video ile beraberiz. Dostlar, bugün emülatör 90 FPS bir arkadaşlar vs atıyoruz. Ben de iPad'im, birazcık kendime güveniyorum ama yani iPad'in de farkı şu aslında. Kendi adamınızı ve rakibi birazcık, bir saniye.
The blue team has scored for the first time!
Birazcık ince oynadık, bizi göremedi. Kendi rakibi ve kendi adamınızı birazcık boydan görüyorsunuz. Bu birazcık avantaj sağlıyor, hakimiyet sağlıyor oyuna karşı. Arkadaşımız çok efendi bir arkadaş, çok güzel konuşuyor. Birazcık muhabbet ettik. Dur bakayım. Alabilecek miyiz? Bu fight'tan sonra konuşacağım. Güzel ters açısına girdim. Çok hata yaptım. Birazcık muhabbet ettik ve gerçekten çok efendi birisi. O yüzden onunla vs atmak çok güzel şu an. Önemli olan bence kişilik zaten. Oyun oynayış tarzı değil. Çünkü ne kadar iyi oynarsan oyna. Bir reload atayım şurada. Kişiliğin olmayınca istiyorsan arenada no bir ol. Çok iyi aldı. Yani sen de konuşmaya tenezzül etmeyecek insanlar var ki bu da doğru bir şey bence. Aldım galiba bu fight'ta. Gel bakayım sağdan.
Target down.
Çok iyi. Yakın mesafedeki piklerime güveniyorum da uzak mesafedeki piklerim birazcık sıkıntılı. Bilmiyorum neden ama çok fazla hassasiyetiyle oynamadım diyedir galiba.
Reloading.
Düzeltmeye çalışıyorum. Güzel hasar.
Kill.
Tahmin ettim.
Cover me.
Tahmin ederek şey yaptığım için aldım orada. Dostlar, bu arada 1K'ya çok az kaldı. Destek için abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum.
No mercy.
4-2'ye çevirdik 2-1'den. Fena değil, güzel gidiyor. Onda bitecek bu arada. 10 yapan alacak. Ki burada kazanma mesele değil. Sadece emülatör 90 FPS'in birazcık 60 FPS'e karşı farkı var mı onu da öğrenmek istediğim için de biz ne biçim bir fight'e girdik ya.
Clear.
Çok iyi. 5-2. Ki çevireceğini düşünüyorum.
Reloading.
Birazcık oyun tarzı farklı çünkü. Ters açısına gidince hiç şansım olmuyor. Ters açısı çok iyi. Şuradan bir deneyeceğim. Güzel. Aa, duvar dibi olduğumuz için öldük. Ki zaten orada iyi aldı. 5-3. iPad'in dediğim gibi farkı çok fazla yok. Normal 60 FPS telefon veya cihazlarla aynıdır diye düşünüyorum. Birkaç böyle avantajı var işte. Hakimiyet konusunda. Alabilecek miyiz? O HS.
Cover me.
Oradan çıkmaz ya. Aynen.
Reloading.
Soldan dönüyor. Ya da orada bekleyecek. 1-7. Gel. Bir daha gel.
No mercy.
Çok iyi. Bu konularda tahmin yeteneğinizi geliştirin. Çünkü yakın mesafede çok önemli. Duvar arkası falan yapan oluyor. Arkadaş yapmadı ama. O pik atmayı denedi.
Cover me.
Ben birazcık tahmin ettim sadece. Sağdan çıkmadı.
Reloading.
Şuradan. Yok bak, hata yapıyoruz. Onu başta da yaptım. Ters açısına girmemem gerekiyordu. Saçma bir şekilde oraya giriyorum istemeden alacağımı düşünerek ama orada iyi. O yüzden bir dahakine girmeyeceğim. Oo.
Target down.
Aa, aldık. Saçma bir şekilde aldım bu arada. Yani o fight'ta onun alması gerekiyordu.
Cover me.
Burayı kullanın da buradan bir fake yiyince cidden güzel ES. Ya sağdan çıkacak. Gel sağdan. Yok gel.
Enemy down.
Güzel. 8-4 fena değil.
Reloading.
Alıyoruz büyük ihtimalle. Ama yine de emin konuşmayacağım. Çünkü iyi oynuyor. Yok bu fight'ta aldı mı? Aldı. Çok iyi, çok iyi, bravo. O fight'ta zaten o tarafta iyi, ortada. Ben de elimden geldikçe sağ çapraz oynamaya çalışıyorum dostlar. İyi olduğunuz şeyleri belirleyin. Konumları belirleyin. Ters açınızı alın rakibi. Çok işinize yarar gerçekten.
Cover me.
Sol yok. Bir deneyelim bakalım alabilecek miyiz buradan. Ya işte bazen böyle salaklıklar yapabiliyorum. Zıplamayacaktım mesela orada. 8-6 iyi çevirmeye <laughs> başladı.
Expired.
Güzel.
Reloading.
2 SM mi gitti, tek SM tam emin değilim ama güzel aldık. Fena değildik. 9-6 son bir sayı. Ki ama çok bir fark göremedim ben emülatör 90 FPS ile iPad 8 arasında. iPad 8'in özelliğini birçok videomda saydım dostlar. Benimki 32 GB.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Öldük. Vallahi öldük. Video çekmekte birazcık sıkıntı yaşıyorum. Bu videolarda 10 dakikanın üzerinde video çıkartamıyorum genelde. Gigabyte yetmiyor. Yetse bile montaj yapmaya yetmiyor yani. O yüzden alacaksanız 64 GB'lık alın.
Cover me.
Tavsiyemdir. Kesinlikle alın ama 64 GB'lık. Asla gidip de 32'liye para vermeyin. Birazcık daha düşük diye. Biriktirin, 64 alın alacaksanız.
Reloading.
Son sayı galiba. Bunda öldüm mü? Aa. 9-8. Hadi bakayım. Çok iyi bu arada. Çevirdi neredeyse maçı. O alacak. <laughs> Dur bakalım gel. Rush oynadım.
Enemy down.
Güzel. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Videoların devamı için yorumlarda belirtin. Görüşürüz.